Kapat.
Emrah'la Cihan muhallebiciye gider. <laughs> Cihan manitadan.
Ön, önden çek.
Birlikte otururlar. Dur şuradan oturalım abi.
Çek ulan.
İlk önce gidiyorlar. Yolda Emrah sor.
Melih bana şey yapsana.
Senin anan baban var mı Cihan?
Sakin. Gel gel gel. Gel gel gel.
Cihan da diyor tabii ki var.
Yavaş yürüyün. Gel gel gel.
Ama benim yok. Ben galiba orospu çocuğum abi. Bir muhallebiciye gelirler.
Nasıl çocuğum abi ya.
Muhallebiciye gelirler. Bu arada kameraman da çekiyor.
Hadi burası muhallebici.
Hadi.
Otur otur.
Otur otur kalk kalk.
Otur.
Ha otursun ha.
Aşkım oturabilirsin aşkım.
Altay annen kötü yola düştü.
Buyurun Emrah Bey, ne istersiniz?
Sana ne orospu çocuğu?
Salak ayrılamam diyecek.
Aşkım ne yiyeceksin?
Hayır.
Buyurun beyefendi, ne istersiniz? Pardon Emrah.
Kömürlü mamulleri kalkmış aşkım. Bir tane hamburger söylüyor.
Hanımefendi siz ne istersiniz?
Ben bir şey istemiyorum.
Ben bir şey demiyorum.
Ben hamburger istiyorum.
O ne?
Hamburger.
Abi hamburger ne? Benim bildiğim bir ham oluyor aşkım. Yapma hani kalkalım gidelim. Ayrılamam. Senden de ayrılamam.